Beni gözlerin götürür gözlerin. Aşkla, acıyla kuşatmışlar sesimi soluğumu. Kesilmiş tuz ekmek payım, vurgunum ve darda gözaltındayım. Dal kor keser penceremde açarsa, kuş vurulur üzerimden uçarsa ve hal böyle böyle yol bu yöndeyken gelir. Ki her gelişinde daha da içten gelir. Soluk soluğa benim olursun. Amansız sarmasında kollarımın esrik çığlık çığlığa erir kar gibi vücudun. Nicedir kahpe ağzında bir salgın, bir deprem gibi künyemiz. Nicedir. Başımıza zindan dünyamız. Biz ki yarınıyız halkın, umudu yüz, yüz akıyız. Hıncı namusu şafakları, ta şafakları. Hey canım kalbim, dinamit kuyusu.